Değerli meslektaşlarım, zor bir dönemi başarıyla geride bırakmanın mutluluğu, yeni bir döneme başlamanın umut ve heyecanıyla, sevgi ve saygıyla hepinizi ayrı ayrı selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz olağanüstü şartların devam etmesi, gönlümüzden geçenlerin hayat bulmasına, eğitimin yuvasına, çocuklarımızın ve siz değerli meslektaşlarımın ait oldukları yere, okullara dönmesine el vermedi. Ve bizler yarı yılın büyük bir kısmında çabamızı, emeğimizi, sevgimizi yine uzaktan ekranları aşarak vermeye çalıştık. Şunu gönül rahatlığı ile söyleyebilirim ki, bu anlamda çok büyük bir yol kat ettik. Uzaktan eğitimin zorluklarını en iyi sizler biliyorsunuz. Engelleri aşmanın, uzakları yakın, her evi okul, her ekranı sınıf kılmanın uzmanı da yine sizlersiniz. Olağanüstü şartlar, olağanüstü çabaları ve çözümleri de beraberinde getiriyor. Sizler bu süreçte karşılaştığınız zorlukları aşmakta, eksiklerinizi tamamlamakta, mesleğinizi en iyi şekilde icra etmekte, her şeyin ötesinde öğretmek için öğrenme konusunda büyük bir çaba sarf ettiniz. Uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimden kat be kat zahmetliydi. Çok yoruldunuz, bunu biliyorum. Bu süreçte velilerinizle daha aktif ve daha verimli bir iletişim içindeydiniz. Dijital yeterliliklerinizi geliştirdiniz, ekranlara alıştınız ve onu her zamankinden daha etkin kullandınız. Süreci birçok ülkeden daha başarılı şekilde yürüttük ve sizler üzerinize düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirdiniz. Hepinize müteşekkirim. Sevgili öğretmenlerim, on beş Şubat itibariyle yeni bir döneme başlıyoruz. Dileğimiz salgının en kısa sürede bir engel olmaktan çıkması ve okullarımızın yine sizlerle ve çocuklarımızla hayat bulması, alışık olduğu seslere, renklere, yüzlere ve doğal ritmine kavuşması. Hepimizin gönlü hasretimizin bitmesinden, okullarımızın açılmasından yana olsa da bizler salgının seyrine göre en akli kararı vermekle mükellefiz.
Çocuklarımızın üstün yararı bunu gerektiriyor çünkü. Salgının başından beri olduğu gibi yine ihtimalleri hesaplayarak, tüm tedbirleri alarak sizleri ve çocuklarımızı en güvenli şartlarda sınıflarınızda buluşturmak için çabalıyoruz. Temel gayretimiz ve ilkemiz deneyimlerimizin de ışığında kontrollü şekilde yüz yüze eğitime geçmek. Salgının seyri nedeniyle tüm sınıfların aynı anda ve tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime geçmesi kısa vadede mümkün görünmüyor. Dolayısıyla biz yaş gruplarının taşıdığı riskleri, pedagojik gelişimleri, yedi ve onuncu sınıflar gibi hiç açılmamış sınıfları, sınav ve staj durumu gibi çeşitli öncelikli etkenleri dikkate alarak planlamalarımızı yaptık. Salgının şartlarına göre en güvenli ve faydalı uygulamayı yürürlüğe koyacağız birlikte. Ayrıca bu dönemde oluşan öğrenme kayıplarını tespit ediyoruz. Bu kayıpları gidermek için öğrencilerimize gerekli desteği vermek üzere planlamalarımızı tamamladık. Yakın bir zamanda bu konudaki yol haritamızı sizlerle paylaşacağız. Değerli öğretmenlerim, biliyorum ki E B A hem canlı sınıf uygulamasıyla hem de sunduğu içerikle bir çeşit okul olarak artık hayatınızda önemli bir yerde duruyor. Sizlerin bu okulu aktif kullanmanız, oradaki sınıflardan öğrencilerinize düzenli olarak seslenmeniz, günde yaklaşık üç milyon canlı dersin yapıldığı E B A'yı dünyada eğitim kategorisinde en çok ziyaret edilen web sitesi haline getirdi. Milyonlarca çocuğumuza bu kanaldan ulaştınız. Bu konuda dünyaya hep birlikte örnek olduk. Ancak hedefimiz canlı dersleri hem nitelik hem de nicelik bakımından artırmak. Biz bu süreçte altyapımızı güçlendirdik ve erişim kapasitemizi mümkün olan en üst düzeye yükselttik. Eğitim hizmetlerinden evlatlarımızın adil şekilde yararlanması için şimdiye kadar beş yüz binden fazla öğrencimize tablet, bilgisayar ve internet erişimi sağladık. Türkiye genelinde yaklaşık on beş bin salon ve yüz altmış iki mobil E B A destek noktası oluşturduk. Kırsal bölgelerdeki çocuklarımızın bu noktalara erişimi için ulaşım hizmeti sağladık. Çalışmalarımız devam etmektedir. Ayrıca T R T E B A T V kanallarında on ayda on bin ders videosu hazırlayarak çocuklarımıza üç televizyon kanalından ulaştık.
E B A T V öğretmenlerime gece gündüz gösterdikleri bu fedakarlıktan ötürü hasreten teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, şu bir gerçek ki zor günler eğitiyor, geliştiriyor, insanın kapasitesinin sınırlarını yokluyor. Hepimiz eksiklerimizin, ihtiyaçlarımızın farkına vardık. İçinde bulunduğumuz şartlar hepimizi bir dönüşüme tabi kıldı. Ancak bu iş burada kalmayacak. Uzaktan eğitim, salgın önümüzden çekilse ve yüz yüze eğitime dönsek de eğitimde önemli bir rol oynamaya, hayatımızda yer almaya devam edecek. Bu çerçevede öğretmenlerimizin bireysel ve mesleki gelişimine yönelik iki bin yirmi yılında uzaktan eğitim sistemi üzerinden mesleki gelişim eğitimlerimizi iki milyon iki yüz otuz dört bin kontenjanla öğretmen ve okul yöneticilerimizin başvurusunu açtık. Öğretmenlerimiz bireysel ve mesleki gelişimleri konusunda azim ve çaba gösterdiler. bir milyon üç yüz yetmiş üç bin dört yüz elli dört öğretmenimiz bu eğitimlere katıldı. Eğitimlerin uzaktan oluşu bu süreçte bizlere avantajlar da sağladı. Yüz yüze eğitime kıyasla çok sayıda öğretmenimiz farklı eğitimlere katılma imkanı buldu, kendini geliştirdi. Uluslararası geçerli olan sertifika sahibi oldu. Yarı yıl tatili ve sekiz on iki Şubat mesleki çalışma döneminde kırk mesleki gelişim eğitimini uzaktan eğitimi sistemi üzerinden dört yüz bin öğretmenimizin başvurusunu açtık. Çağın gereklilikleri, şartların doğurduğu ihtiyaçlar, sizlerin beklentileri ve teklifleriniz doğrultusunda eğitimlerimiz artarak devam edecek. Sevgili öğretmenlerim, yeni bir döneme başlarken biliyorum ki eğitimin şekli ve araçlarından çok muhteva ve niteliğini dikkate alarak edindiğiniz tecrübe ve yeni becerilerle her yerde, her şartta mesleğinizin gereklerini layıkıyla yerine getireceksiniz. Yeter ki sağlıklı olalım, birlikte olalım. Biz her zaman sizlerin yanında olacağız. Salgın nedeniyle sınıfların kapısını kapatmak zorunda kaldığımız günden bu yana evlatlarımız için gece gündüz ter döken, Ziya öğretmenin burası bizde diyen siz meslektaşlarım, tek tek her biriniz bizim için çok değerlisiniz. Öğrencilerimizin ve ülkemizin güzel geleceği size emanet. Hepinize başarılı bir eğitim öğretim dönemi diliyorum.